Boğa ve İkizler burçları arasındaki ilişki farklılıklar ve zıtlıklarla doludur. Boğa'nın sabırlı ve kararlı yapısı, İkizler'in değişken ve meraklı doğasıyla karşılaştığında zaman zaman sürtüşmelere neden olabilir. Boğa, güven ararken İkizler özgürlük ve macera peşindedir. Ancak bu zıtlık her iki burcun da birbirinden öğrenmesine olanak tanıyabilir. Boğa'nın dikkatli ve planlı yaklaşımı, İkizler için bir denge unsuru olabilirken, İkizlerin esnekliği ve yenilikçi düşünce tarzı, Boğa'nın hayatına renk katabilir. İletişim bu ilişki için kritik bir unsurdur. İkizler, düşüncelerini açıkça ifade ederken Boğa daha içe dönük kalabilir. Bu nedenle, açık ve dürüst bir ilişki iletişimi kurmak, her iki burç için de önemlidir. Sonuç olarak Boğa ve İkizler burçları zıt kutuplar olarak birbirlerini tamamlayabilir. Farklılıkları nedeniyle bazı zorluklar yaşayabilirler. Ancak sevgi ve anlayışla bu engelleri aşmaları mümkün. Eşit oranda sabır ve anlayışla ilerlediklerinde ilginç bir uyum yakalayabilirler.